Bitcoin. Bitcoin'de önemli bir bölgeye geldik, çattık. Bakın dört gündür bu bölgeyi aşamıyor ve üstünde kalamıyor. Hala da öyle. yetmiş bir bin iki yüz kırk dört bölgesi Bitcoin'in tarihi zirve bölgesi. Daha önce Mart ve Nisan aylarında biliyorsunuz bu yayında sizlere anlatmıştık. Bir, e, bu bölgeleri test etti. Şimdilik bu bölgeye kadar geldi. Üzerinde günlük kapanış almadığı sürece biz Bitcoin tarafında yetmiş bir bin iki yüz kırk dördün bir üst band olduğunu ve tekrardan Bitcoin'de bir geri çekilme yaşanabilme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyoruz efendim. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Daha önceki yayınlarımızda da anlattık. Biz ne bunun tam aşağı yönlü kırılacağını ne de bir anda ciddi manada yukarı çıkacağını düşünüyoruz demiştik. Yani her iki taraf için de bir bant hareketini öngörmüştük. Burada elli yedi bin dört yüz bölgesi test edildikten sonra bakın yaklaşık bir aylık bir süreçte bir üst banda ne yapmış oldu kıymetli izleyenler? Ulaşmış oldu Bitcoin tarafı. Tabii altcoin'ler henüz o kadar yükselmedi. İşin enteresan tarafı da bu. Yani tıpkı Borsa İstanbul'a benzemeye başladı. Yani Bitcoin'de bir yükseliş var ama altcoin'lere yansımıyor bu. Dolayısıyla altcoin'lerden henüz yükselmemiş ve prim yapmamış olanların da mevcut olduğunu söyleyelim efendim. Şimdilik beklentimiz tabii al konumunda ve pozitif olduğu için yetmiş bir bin iki yüz kırk dördün üzerinde günlük kapanış almadıkça yön tekrar üst banttaki dirence değip aşağı yönlü biraz negatif seyir izleyebilir. Ama üzerinde günlük kapanış alacak olursa biz yeni bir zirveye o zaman yelken açabiliriz Bitcoin tarafında. Bunu da söylemiş olalım.